Uzman TV.
Firstly, I would like to underline that much of carbon dioxide in carbonated beverage does not reach the stomach.
Öncelikle gazlı içeceklerdeki karbondioksitin çoğunun mideye ulaşmadığının altını çizmek isterim.
Much is lost in the fizz when bottle is opened,
Gazın büyük bir kısmı şişe açıldığı zaman çıkmakta, bir kısmı da yutulan hava ile birleşmektedir.
and some of it comes, such as 300 milliliters of carbonated beverage,
Bununla birlikte 300 mililitre gazlı içecek gibi az bir miktar fizyolojik mekanizmayı etkilemez.
do not seem to influence physiological mechanism, physiology of stomach, while greater volumes produce
Yüksek miktarlar tokluk etkisi yaratıyor gibi gözükmektedir. Öte yandan karbondioksitle ilintili olan kimyasal etki, hidroklorik asit oranında hafif bir artış meydana getirir. Bu da sindirim sürecini olumlu etkiler.
on the other hand, determines a slight increase in hydrochloric acid secretion.
Gazlı içeceklerin sağlıklı bir midede zararlı etkiler yarattığına dair hiçbir veri yoktur.
We have shown that carbonated water
Aksine yaptığımız çalışmalardan birinde gazlı suyun hazımsızlığı ve kabızlığı olan hastalar üzerinde olumlu etkiler yarattığını tespit ettik.
had a positive effect in patients with dyspeptic symptoms and constipation.